Bu sene de toprak kapandı mi Allah rahmet eylesin.
Bir hadiste Peygamberimiz diyor ki, ölüm en büyük nasihattir geride kalanlar açısından.
Bizde hayat ninniyle başlar, ağıtla biter.
Mesih İsa diyor ki beni insanlar önünde inkar eden, ben de onu babamın ve meleklerin önünde inkar edeceğim.
elli beş senedir ağlıyorum. Yavrum, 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 yavrum bitmedi.
Helal etmiyoruz, bizim haklarımızı yedi dediği zamanki o cenazenin durumu başka olur.
Ama insan öldükten sonra nereye gidiyor?
Bir duydum, genç bir çocuk ölmüştü, amcasının e, ağıt yaktığını.
E çocuk zaten on iki yaşından gelmediyse o zaten bir melektir.
Burada yatanlar da bizim babalarımız, dedelerimiz idi.
Şadallo menul vothuk suyot haylavothu malachoye. Hablo debiyad mişhuhonu dal şlado dile mühterme.
Her canlının nihai sonucu. Hayatta emin olabileceğimiz tek şey ölüm. Zaman geçtikçe ölüm işaretleri değişti. bin yedi yüzlerin ortalarından önce kalpleri atmayı kestiğinde insanlar öldü ilan edildi. Tüm yaşamsal işlevlerin kalıcı olarak durdurulması. Ölüm son değil, bir cennet bağına göçüştür sadece. Kesinliğe kavuşturulmuş bir olay değil. Ölüm bir mekan değişikliğidir.
Klinik olarak ölüm iki yaşamsal fonksiyon olan solunum ve dolaşım sisteminin durması olarak anlatılabilir.
Ölüm bizim için şey yani bir tür yok oluş, yani bitiş, son.
Hristiyanlık inancında ölüm derin bir kavramdır. Pek çok inanç sisteminde Tanrı'dan gelen bir şey olduğu olarak düşünülür. Ama Hristiyanlık ölümün bir tür bozulma, deformasyon olduğuna inanır.
Ölüm de eninde sonunda şeydir, öbür dünyaya gitme halidir. Cennete ya da cehenneme. O da öbür dünyada belirlenecek. Bu dünyadan kim cennete, kim cehenneme gideceği belli değil tabii ki.
Bir kişi iman edip de vaftiz olamadıysa ölüm onun için bir vaftizdir. Çünkü vaftiz de bir ölümdür. Vaftiz olan her insan Mesih İsa ile ölüp yeniden dirilir ve ölümsüz bir yaşam, ölümsüz bir bedenle e, yeniden doğar.
Ölüm e, yalan dünyadan hak dünyaya bir göçtür. Aleviler böyle ifade ederler.
Biz elhamdülillah Müslümanız. Ölümü inanıyoruz. Allah'ı inanıyoruz. Her şeyi amennâ billahi ve melaiketi ve kutubi ve resuli ve kadar hayri ve şerri min Allah Teala ba'del mevt hak. Bunların sonunda ölüm haktır.
Hristiyanlarda ölüm yoktur. Sonsuz ebedi hayat vardır bizim için.
Ölüm Müslümanların inancında ve Caferlikte de bu şekildedir. Fani olan dünyadan ebedi olan dünyaya bir geçiş köprüsüdür. Bu dünya geçicidir, ahiret kalıcıdır. Ölüm bir penceredir veya köprüdür. Geçiyoruz oradan ebedi hayatımıza başlamak üzere.
Ölüme genelde dini olarak bakılır. Yani bir insanın ölmesi, bir ailede bir babanın ölmesi, bir dedenin ölmesi bir tarihin yok olmasıyla çok alakalı değildir. Ama insanın kendinden birinin ölmesi aile için çok yıkıcı bir şeydir. Bunu çok acı ve matemini de yaşarlar yani herkes çok duyarlı bir şekilde birinin ölmesi böyle bir şeydir.
Ermenilikte e, ölüm inancının dayandığı felsefe e, Hristiyanlık öncesiyle sonrası arasında farklar gösterir tabii ki. Hristiyanlıktan sonraki ölüm inancı Tanrı'ya ulaşmanın bir yoludur aynı zamanda. Hazreti İsa'nın, İsa peygamberin sevdiği kullarını yanına alması durumudur.
Ölümün ne olduğundan çok hangi beldelere uğradığı, hatta kim ile tanıştığı bizler için hep daha önemli oldu. Ancak bu değişim ya da halden hale geçiş neydi?
Yavrum, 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 yavrum.
İslam inancına göre ölüm, her şey her varlıkta olduğu gibi insanın da Allah'ın takdir etmiş olduğu bu dünyadaki yaşamının sona ermesi, yeni bir alem, yeni bir hayat dediğimiz kabir hayatı ve akabinde de kıyametten sonra Allah'ın huzurunda toplanacağımız mahşer gününün ilk evresinin son bulmasıdır.
Ölüm hak. Mutlaka herkes bir gün ölecek. Ne kadar olsa da insan üzülüyor.
Ölüm e, İslam'a göre sonsuz bir hayatın başlangıcıdır. Bir yokluk değildir. Sonsuz bir hayatın başlangıcıdır. Onun için bazı böyle halis kişiler ölüm anında can verirken tebessüm ederek, gülümseyerek can vermişler. Hatta Yunus Emre'nin şöyle bir şiiri var diyor. Ölümden korkulacak ne var? Mehbuba giden yoldur. Kişi nasıl ölümden korksun? Bugün çok sevdiğin bir kişinin yanına gidiyorsun. O kadar yol tatlı geliyor ki sana. Bir an önce yetişmek için. İşte ölüm de böyle gerçek Allah'ın yolunda olanlar için böyledir.
Yüce Allah'ın tüm canlılar için belirlemiş olduğu bir süreçtir ecel. Tabi bu ecel yaşam sona erdiğinde ecel de bir nevi gelmiş oluyor. Yüce Allah bu konuda e, Münafıkun suresinin on birinci ayetinde ecellerle ilgili Allah eceli geldiği hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarından haberdardır. İşte bu ecel geldiğinde ölüm gelir. Arkasından ölüm de ruhun bedenden ayrılmasıdır. Ölümle birlikte bu hayat sona erecek ama insanın ruhu ebedidir.
Modern fizik bize hiçbir maddenin gerçekten yok olmadığını, sadece biçimini değiştirdiğini öğretti.
Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve
Hayatı maddi kazanımlardan oluşan bir kişi için ölüm gerçekten de sonu temsil eder. Ölümün doğasını anladığınızda bunun üstesinden gelmek için çözümün güzelliğini ve mantığını göreceğinizi umuyoruz. Ölümü anlamak, gerçekten hayatı anlamak demektir. Hatta ölümü anlamak, geçmiş hayatın özünü görmek, yeni hayatının coşkusunu hissetmek demektir. Ölüme hayat adını vermek ne kadar garip görünüyor.